Yazının başlığına bakayım ne yazmışım. Güzel yazmışım çünkü çünkü. Bir dakika. Herkes yardım sunabilir ama kim yardım edebilir demişim. Yardım alma ve verme sanatı üzerine konuşalım.
Bana biraz yardımcı olur musun bunu anlama konusunda?
<laughs> Yardım bizim işimiz bebeğim. <laughs> Şimdi şöyle bir tane mit var birincisi. Kendi kendine yetmek, kendi ayaklarının üzerinde durmak, kimseye muhtaç olmamak diye mitler var. Bunlar gerçek değil birincisi. Artık belli bir yaşa geldikten sonra bunları anlamış bulunuyoruz. En çok ben gerçek olsun isterdim. Sana öyle söyleyeyim. <laughs> Yani en çok ben ısrar ettim gerçek olmaları konusunda ama olmadı. E bir diğeri de bu kişisel gelişim dünyasına girince insanlar şeye bağlanıyorlar. İşte yardım alabilirsin, yardım isteyebilirsin, yardım istemelisin, yardım almayı öğrenmelisin falan gibi böyle bir sorun yok gibi bir şeye bağlanıyorlar.
Yardım istemende bir sorun yok.
Sanki böyle deyince buradaki argüman şu: sen yardım alamıyorsun istemediğin için. Bir istesen alacaksın.